Biliyorum. Biliyorum, seni bana düşman edecekler. Tıpkı kendilerinin atalarına düşman olduğu gibi. Vicdanlarını bir kenara atacak, bana dair sana hak etmediğim birçok şey söyleyecekler. Biliyorum, vicdanlarını kilitli kasalar ardına gizleyip, vicdansızlığıma dair hikayeler okuyacaklar. Ve vicdandan bahsederken vicdanlarını ayaklar altına alacak, bütün yaptıkları haksızlık ve vefasızlıkları kendilerinin dahi inanmadığı bir yalanın ardına saklayacak. Görüyorum, bin bir emekle örülmüş bir kanarya yuvasının yürekleri kömürleşmiş kargalarca nasıl tarumar edildiğini. Biliyorum, kökleri kemirilmiş bir kır çiçeğinin bir daha şahlanamayacağını, gökyüzüne rengarenk türküler okuyamayacağını. Biliyorum, vefasızların bir ömür mutlu olamayacağını, hak divanında yalanlarını saklayacakları kilitli bir kasalarının olamayacağını ve biliyorum, kulları kandırsalar bile Rabbi kandıramayacaklarını.